Bugünkü dersimizde sizlerle beraber yorum olarak gelen bir öneri yapacağız. Normal şartlarda biliyorsunuz ben dersleri Laravel'de çekiyorum ama bunu daha detaylı anlatabilmek için bir tane index.php dosyası oluşturdum. Şimdi bize gelen soru şuydu. Daha doğrusu istek şuydu. Ya bir select input'umuz olsun. Bu select input'u multiply olsun ve bunun içerisindeki verileri veri tabanına nasıl kaydedebiliriz? Şöyle yapalım. Hemen hızlı bir şekilde HTML kısımlarımızı halledelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir form oluşturuyorum. Bu formumun metodu post olsun. Ve bizim bir kategorilerimiz olsun mesela. Şuna kategoriler diyelim. Ve bunun altına select'imizi koyalım ve option olarak işte bir aksiyon olsun, bilim kurgu olsun, macera olsun ve bir de ne olsun? Spor olsun. Şimdi ben bunu yeniliyorum. Evet, bakın bana buraya kategorilerim geldi. Şimdi arkadaşımızın istediği şey şu. Bu select'imiz multiply olsun ve ben buradan çoklu olarak veri seçip bu veriyi veri tabanına kaydedeyim. Şimdi bir tane button atayım. Buna gönder diyelim. Yine aynı burada kodlayacağım. Artık siz dilediğiniz yere taşıyabilirsiniz bu kodları. Şurada eğer ki post işlemi yapılmışsa print r ile bize gelen post verilerini bir göstersin. Şöyle yenileyelim. Bakın macera, bilim kurgu, aksiyonu seçtim. Yeniledim. Tabii şuraya kategori diyelim. Şöyle tekrardan. Bakın kategori 3 olarak geldi ama ben birden fazla seçiyorum. Yine de tekli veri alıyor. Bunun için ne yapmam lazım? Şu kategorinin sonuna köşeli parantezlerimi açmam lazım ki bu bilgileri birden fazla bir şekilde alabileyim. Bakın şu anda bu bilgileri birden fazla bir şekilde aldım. Şimdi örnek olması açısından yine ben burada Laravel adında bir tane veri tabanım var ve burada şu kitaplar kısmına, hatta şöyle yapalım. Kitaplar kısmına bakın. Şuraya bir kategori ID var aslında ama burada tekli. Ben şuraya bir tane daha örnek olması için kategori IDs diye bir tane tablo atayım ve bu varchar tipinde olsun.
Şu anda bir de proje derlediğim için biraz bilgisayar yavaşladı. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Şu anda oluşturdu. Bakın, kategori IDs kısmımız var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buraya gelelim, bir tane de input atalım. Şöyle şuraya şunları bir div içerisine alalım. Label kitap adı desin. Sadece kitap adı yazmamız yeterli olacaktır. Şöyle. Şunu da bir div içerisine alayım. Şuraya. Ve şuradan sonra bir tane BR atalım. Evet, bu şekilde şu kitap adından sonra da bir tane BR atalım. Ve şu gönderden sonra da bir tane BR, önce bir tane BR atalım. Araları açılsın. Tamam. Gayet güzel. Şimdi bakın, burada bir name alanı göndereceğim. Bir de kategori IDs kısmını göndereceğim. Ben buraya geldim. Buna diyeyim ki PHP dersleri 1. Bu macera ve aksiyon içerisinde arkadaşlar bastım. Bakın, name'im geldi, kategorim geldi. Gayet güzel. Şimdi öncelikle bir veri tabanımıza bağlanalım. New PDO diyorum. MySQL host localhost db name laravel root ve şifresini de giriyorum. Şuraya bir de charset UTF-8 diyorum arkadaşlar. Şimdi name alanım nasıl geliyor? Post name olarak geliyor. Kategori kısmım nasıl geliyor? Post kategori olarak geliyor. Şimdi biz ne yapacağız? Db prepare diyerek bir insert into hangi tabloydu? Kitaplar mıydı? Kitaps. Kitaps. Ve buraya ilk bölümüme ne yazacağım? Name. İkincisine kategori IDs yazacağım. Values diyeyim. Ve iki tane soru işaretimi bırakacağım. Şimdi buna query diyelim. Daha sonra bu query'yi execute ile ne yapacağız? Çalıştıracağız. Array içerisinde birinci elemanıma name'i, ikinci elemanıma da kategoriyi koyacağım. Bu böyle çalışmayacaktır. Bakın, ben size göstermek için şu an deniyorum. Bakın, yeniledim. Bakın, array to string conversion diyor. Yani biz kategoriyi burada array olarak alıyoruz biliyorsunuz bu değerleri. Array olarak aldığımız için bu array'i direkt veri tabanına gömemiyoruz. Burada yapabileceğim iki farklı çeşit var. Birincisi bunu kategoriyi JSON encode yapıp JSON formatına çevirip ekleyebilirim. Tabii bunu burada değil de yukarıda kullanırım. Da şu an gösterme amaçlı diyorum. Ya da şöyle bir şey yaparım. Bu array'i virgül ile include ederim. Artık kullanma yönteminiz tamamen size kalmış. Bakın basıyorum. Şu an herhangi bir şey gelmedi. Çünkü ekledi. Yeniliyorum. Bakın 1 ile 3'ü eklemiş oldu. Bakın burada array olarak kaldı. Bunu silebiliriz. Şimdi bir tane daha ekleyelim. PHP dersleri 3 diyelim buna da. Şöyle. Bu sefer 3 tane seçelim. Geldim buraya, yeniledim. Bakın 1, 2, 4 şeklinde geldi. Bir tane daha ekleyelim. PHP dersleri 5 olsun. Bu da sadece macerayı eklesin. Bakın sadece macerayı eklemiş oldu. Gördüğünüz gibi PDO'da kullanarak böyle gelen formdan gelen verileri, işte özellikle multiply olan bu select box'ı bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki derslerde görüşmek üzere.